Hepinize merhaba arkadaşlar. Part 3 geldi. Bu sefer sonradan konuşmak yerine böyle yapmayı tercih ettim. Dudak ürünleri süreceğim. Dudağıma. Çünkü kupkuru. Geçti bile. Saçıma bakın. Ne kadar güzel oldu. Ve part 3 de bugün. <laughs> Yani kaç Temmuz? Ay Temmuz diyorum, Ağustos. Unuttum. Biz İstanbul'a dönmemize 3 gün kaldı ve çok üzgünüm. Şimdi ilk şu dudaklarımı süreceğim. Ben bunu çok seviyorum. Minicik, minyatür kirazlı. Ama benden izinsiz kullanıldığı için çok çabuk bitiyor arkadaşlar. Bakın. Açtım. Ne yapmışlar? Yere falan düşürmüşler. Her yere tüy. Aldım. Bakın bakın bakın. Elimde. Git. Gitti. Daha tüy var üstünde bir de. Bakın aldım. Bizim kedimiz var, köpeğimiz var, kuşumuz var yani. Bakın. Ne kadar güzel rengi. Tamam, daha çok sürmeyeceğim çünkü kırmızı yapıyorum. Şimdi benim en sevdiğim kırmızı gloss'uma geldi. Çok mükemmel bir gloss. Bakın. Şu gloss'un güzelliğine bakın. Sürdüm. Çok seviyorum ben bunu. Ve marka ürün. Çok güzel. Daha bir sürü eşyam var böyle. Ama onları sürmeyeceğim. Düğüne mi gidiyorum yani? Birazcık yüzüme krem süreceğim. Ve bitti. Görüşürüz.
Ha, İko da yapsın. Şey, Defne de yapsın.
<laughs> Bakın. <laughs>